Doğru. Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin, gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna karşıca, sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayıklardaki mezarlıklarında birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, şenlikler alaylar mı? Hey, ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Git gidebildiğin yere.